Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hub motorların bakımının önemini anlatmak için kısa bir video çekeceğim size. Ee, hemen videoya geçelim şöyle. Motoru bir göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu tip motorlar e, suya dayanıklı diye satılır. Yani suya dayanıklı diye e, söyleniyor. Su geçirmez diye bir şey yok arkadaşlar. Su geçiriyor. Bundan önceki videomda da söylediğim gibi rulman diplerinden, bu kısımlarından ya da e, kapağın alt kapağın altından su alabiliyor arkadaşlar. Yani bu tip hub motoru olan bir bisikletin e, ya da e, skuterlarınızı yılda bir sefer açıp iç taraflarını balata spreyi gibi, e, gaz yağı gibi bir şeylerle temizleyip bu sargısının olduğu kısımları falan temizleyip <clears throat> tekrardan kapatmanız gerekir arkadaşlar. Yani bu bakımını e, en az yılda bir kez yapın ki e, pasa maruz kalmasın ya da e, oksite maruz kalmasın arkadaşlar. Şimdi bu uzun zamandır hiç açılmamış bir motor. Bu bizim bize gelme sebebi ya bu dönmüyor dendi, ya bu kilitlendi dendi. Rulmanlarından şüphelendik. Dedik acaba rulmanları kilitlendi de o yüzden mi dönmüyor? Ee, kapaklarını sökünce iş belli oldu arkadaşlar. Kapağı söktük. Motoru buradan alamıyoruz. Bunun içinden çıkartamadık. Tekeri de şöyle göstereyim. Bu kısımdan alamadık biz motoru. Yapışmış çünkü. Yapıştığı için dönmüyor. Tabi bu senelerdir açılmamış bir hub motor. Şu şekilde göstereyim ben size bir. Bu motorun sargı kısmı. Bakın. Bayağı bildiğiniz kurum bağlamış. Bunu böyle bir koyalım. Bir de jant kısmına bakalım. Şöyle. Bu pas yüzünden böyle çakılmış kalmış arkadaşlar. Yani bu yüzden hub motorlar su geçirmez diye bir şey yok. Sadece suya dayanıklı. Su geçirebiliyor.
Ee, birçok firmada suya dayanıklı diye ürünlerin altına yazıyor. Yalnız su geçirmez diye bir olay olmuyor arkadaşlar. Su geçirir. Suyun bu tip motorlara girmeyeceği bir nokta yok. Yani bu rulman dibinden olsun, dediğim gibi kapağın altından olsun, ister istemez sızabilir. Siz bunları yılda bir sefer açıp bakımını yaparsanız, içini temizlersiniz. E, pası vardır, pasını giderirsiniz. E, oksitlenmiştir, oksiti giderebilirsiniz. Tekrardan kullanmaya başlarsınız. Yani uzun senelerce kullanırsınız. Eğer ki sürekli binerseniz, bakmazsanız motorunuzun içini açıp böyle e, ummadığınız bir yerde kilitler ve orada kalırsınız. Bu, bu buraya öyle bir yapışmış. Biz bunu çıkartana kadar e, bayağı zamanımızı aldı. Bayağı uğraştırdı. Yani bunun <clears throat> kitle, kitlediği artık problem değil. Kitliyor, orada kalıyor. Bir de cihazınız ağırsa, yani bunu, bunun geldiği e, bu tekerin sahibi bir e, motor ağırlığında bir makina. Şimdi ummadığınız bir yerde kilitlediği zaman bu sefer onu taşımak zorunda kalacaksınız. Yani arka taraf kilitli, zaten dönmüyor. Ya bir araç tutacaksınız ya da çeke çeke bir kenara kadar taşıyacaksınız. Yani o tip zorluklar olabilir. O yüzden zamanında bakmanızı öneririm. Rulmanlarınıza da yine aynı. Rulman kapaklarını açıp, yani bu rulman e, eğer ki böyle ele bir pürüz geliyorsa bu rulmanlar değişsin. Yine bunda da aynı, bir pürüz varsa rulmanlar değişsin arkadaşlar. Her motorda rulman vardır. Onları da değiştirebilirsiniz. Pürüzlü çalışıyorsa. Çünkü bunlar da kitleyebiliyor. Bunlar da içinde bilyeler kırdığı zaman bunlar da kitler ve burada dönmez arkadaşlar. Dönmediği için de motor da içeride dönmez. Ee, yine sizi yolda bırakabilir. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Şöyle tekrardan göstereyim. Şöyle. Bunlar hep pas ve kir. Bir de yakından göstereyim. Geldiği son durum bu. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.